Kimse abone olmuyor, izlemiyor. Bir şey olmuyor ki ya. Neyse. Devam edelim biz yine. Merhaba arkadaşlar. Bugün kafa topu oynuyoruz. Hı. Şöyle sesi de kıstık. Şöyle hemen başlayalım. Bugün arkadaşlar kafa topu oynayayım dedim. Canım istedi. Evet, birkaç gündür video gelmiyor. Ben size video atamıyorum. Olmuyor. Arkadaşlar siz abone olmuyorsunuz. Bir şey olmuyor ki yani. Benim de hevesim kaçıyor. Ama neyse. Sizin için şu dönerci oyununu bırakıp az da bir şunu oynayalım dedim. Hop şöyle başlayalım. Bu arada bu oyunu oynayanlar istek atabilir. Atabiliyorsa. Bakmadım, bakacağım. Atabilenler atsın. Beraber oynarız. Şunu bir tokatlayabilsek. Gel gel. Alacağım oğlum çırağını. Oha! Çüş lan ayı. Abi yanlışlıkla her şeye bastım şu an. Bazen full yanlışlıkla atıyorum. Ne küfür ediyorsun lan? Hı? İyi oynuyoruz. Ağlama. Böyle ağlayacaksan oynama kardeşim. Oynama. Ağlama. Bir tane kodum. Bir tane daha. Bu arada kimler Beşiktaşlı, Galatasaraylı? Ben Beşiktaşlıyım. Türbünden de görebilirsiniz. Siyah beyaz. Hadi hadi. Ya al al al. Yedim oğlum seni ben yedim. Yenildik. Yapacak bir şey yok. Olsun. Canlar sağ olsun. Arkadaşlar burada hep yenildiğime bakmayın. Kazancımız da olacak. Kazancımız da olacak elbette. Tekrar bir oynaya basalım ya. Şu an eğlencesine oynuyorum. Öyle ciddi oynamıyorum. Canım istemiyor.
Başlayalım. Klasik. Bu arada hop, dönerci oyunundan niye ben bıktım. Sizi bilmiyorum da. İsterseniz bilmiyorum, shortlara yazın. Dönerci oyununu çek sevdim ben diye. Hop. Bir dakika. Bir tane koyacağım. Hadi. Oba. Alacağız alacağız. Rahat alırız. Önceki az zorlayıcıydı. Hadi. Hop. Hadi. Arkadaşlar bu arada merak etmeyin. Yeni oyunlar bulmaya çalışacağım. Şu Brawl Stars'ı hala çözemedim. Bir çözebilsem onu her şey rahatlayacak da. Çözemiyorum işte. Tamam yedik yedik, aynen aynen. Şu Brawl Stars'ı çözsek iyice olacak. Bu arada bazılarınız belki sorar, sormayanlar için de söylüyorum. O dönerci oyununun ilk şeyini niye kaldırmadım diye soracak olursanız ben kuzenime yemin ettim. Kuzenimle beraber çektik hatta o videoyu. Dedim tamam dedim, kaldırmayacağım. BMW hastasının ilk uzun videosu oydu. Bu arada kadın çok bot çıktı lan. Kadın mı erkek mi artık neyse. Öğren de gel. Maç bitti, yendik. Bir de videoları uzun çekisim geliyor. O da sıkıntı. Çünkü şimdi uzun çekim derken çok şey oluyor. Telefon elden gidiyor falan. Ama boş verin. Az gitti. Çok güzel şeyler de aldık. Geldim işte, buradayım. Pandomin. Oh. Oha, sıkıntı. Sıkıntı, sıkıntı. Şampiyonmuş adam. Ha. İyi tamam. Yenmeye çalışacağım. Yenemezsem de yapacak bir şey yok. Bu da adam çok pis oynuyor. Adam çok pis oynuyor. Ah.
Hop. Baba Piro. Gir. Abi oyunda hile var ya. Sü. Oyun gördünüz, gördünüz, gördünüz. Benim bir hatam yoktu. Görmemiş de olabilirsiniz. Oyun gitti. Error verdi abi ya. Bildiğiniz error verdi. Al işte. Oyun şimdi hilekarlık yaparak adamı yendirtiyor.